Lan buldum buldum.
No. Kamera, vallahi kamera lan.
Ana Hüseyin bak bu Hüseyin abi. Vallahi. Lan bu Hüseyin lan bu Hasan lan.
Bak.
Uy. Valla saatli bomba neyim oğlum? Ana.
Oğlum Hasan davarı döndür getir de bakalım.
Yürü hele. Bırak. Bak oraya bastım. Ana yanıyor vallahi. <laughs> Çekil çekil.
Lan vallahi iyice acık yapmaya başladı.
Çekil çekil çekil. Çekil koy koy.
Ulan vallahi kırmızı sırtlı adam geliyor. Bir boy kaçıyorum, kendi kaçıyorum. Dine öldürdü.
Gelsin ne diyecek?
Ben alıyorum abi.
Hüseyin Allah.
Adam korktu lan.
Vallahi.
Allah birazdan senin gidiyor oğlum.
Lan Ömer kaldı lan.
<laughs>
Ana ana.
Bir ateş çeksin öyle.
Gördük biz de getirdik.
Şuraya düştü abi, biz de getirdik.
Düştü de biz de kırılmış getirdik.
Aa, telefon düştü oğlum. <laughs>
Lan ne diyecek? Güney babam çığırır ne diyecek?
Evden bulurlar diye eve gitsin.
Dur dur.
Lan buraya var.
Abi kırılmış da bize getirdi.
Cema! Orayı dönder dönder.
Gönder lan.
Abi bundan bir şey mi taşıyorsunuz? Ha kamerası ne var? Biz gördük şöyle şuraya düştü.
Gördük.
Şu getirdi çocuk.
Biz de getirdik. Başka nasıl dedik de bir şey ne diyecek? Oradan
Başka ne?